Evet, selamlar herkese yeniden. Bu hafta da tekrar bir video yapıyoruz. Bunun öncesinde şundan bahsetmek istiyorum ben. Temmuz hisseleri videosunda aslında fena değil, rakamlar da iyi geldi ama yani şu anda, en azından şu anda tam benim arkamda belki görürsünüz işte şu ekran, orası Temmuz hisselerinin olduğu yer. İşte bir miktar yani endeks o günden bugüne Haziran sonundan itibaren %1'lik bir yükseliş var. Bizim toplam ortalama açıkçası size şöyle söyleyeyim. Ortalamamız şu ana kadar %6 olmuş. Yani endeksin 6 kat üstünde bir ortalamadır bu aynı zamanda. Bunun içinde şu anki rakama göre, real time'a göre Trakya Cam %23 ile en iyi rakama sahip. Şişe %12, Adel %14 ile en iyi rakama sahip ve VKGYO Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı %14 ki bu %23'tü örneğin. Yani onları almadım. Şu anki rakama göre aldım ama mesela Park Madencilik %1 olarak okuyorsunuz. Biz burada Temmuz ayının ilk haftasında %10'lara dek bir yükselişimiz oldu aslında. Sonrasında aşağı indi. VKGYO aynı şekilde %24'lere kadar gittik. Oradan biraz realizasyonlar geldi ama yine devam ediyorlar bu hisseler. Fena değil. Vakıfbank özelinde söylemek lazımsa %8 eksi. Şu andaki en çok eksi orada. Zaten bir de Koç Holding'de var bir eksimiz. O kadar. Vakıfbank zaten 5 seviyesinde stop loss olarak almıştık. Yani bu seviyenin altında demiştik artık bu hisse için yapılan öneri geçerli olmayacak şeklinde. Nitekim artık Vakıfbank'ta stopun altıyız. Yani artık o hisseyi tutmanın çok fazla bir alemi yok. Bankacılık da zaten izliyorsunuz resmen ölü toprağı var üstünde. Gidecek gibi yapıyor ama bir türlü yapamıyor. Oldukça da sıkıcı seyirler var. Otokar'da da mesela %5 okuyoruz ama daha da yüksekti. Biraz daha indi. Yani şirketlerin hemen hemen %80'i 70'i aslında bizim bu videoları çekme amacımız şuydu Temmuz ayı videosunun. İşte bu ay %10'luk bir hareket yakalar mıyım? Hesap buydu. Bu amaca hizmet ettiler aslında. Yani bir gitti, indi. Şimdi belki yeniden ikinci bir tur daha yapacaklar. İzliyoruz. Daha henüz 14 ayın Temmuz'un sonuna daha var. Son olarak mesela Ereğli'de ve Ege'nde yeni yeni hareketler başladı gibi. Sanki orayı yakından izliyoruz. Bunlar var. Bazı sorular alıyorum. Yani mesela Trakya Cam'da mesela sırf bu videoda var diye alalım mı diyorlar. Yani %23 yükselmiş. Şimdi %23 yükselmiş bir hisseyi de gidip hani almanın da çok alemi yok. Yani yeni alım yapacaklar için ifade ediyorum. O hesabı biraz iyi yapmakta fayda var. Yani Trakya Cam zaten hedefini yapmış. Bizim istediğimizi bize vermiş zaten. Yani biz zaten %10 istiyorduk. O bize 23 olarak vermiş. Başka hisselere, daha hareket etmemişlere biraz daha bakmakta fayda olabilir açıkçası. Tek hissede kesinlikle olmamakta her zaman fayda var. Sürekli ifade ediyoruz. Bu bir uzun vadeli yatırım videosu değildi. Temmuz hisseleri ve Haziran hisseleri. Bu sadece bir aylık bir şeydir. En önemli şey borsada uzun vadeli yatırımdır. Onu ifade edeyim. Şimdi bu videomuzda gayrimenkul yatırım ortaklığı hisseleri ve enerji şirketlerinde öne çıkan bazı şirketlerden bahsedeceğim. GYO hisselerini biliyorum, ben pek incelemem ama yine de çok iyi hareketler var. Konjonktür bir kere onlardan yana esiyor. Yani faizler düştü, satışlar arttı, yükselenler de oldu elbette ki bu. Şimdi burada arkamdaki şurada bu bölge onlara ait bir bölge. Bu sütun piyasa değeri bölü defter değeri sütunu. Burası çok önemli. Yani öz sermayesi ne kadar altında. Buna göre bir yaklaşımdır bu. Yani bunun haricinde başka açılardan bir yaklaşım değildir. Onu ifade edeyim. Yani mesela gelirlerin içerisinde kira geliri en yüksek olanlar kimlerdir diye bir filtreleme yapmadım burada. Tamamen öz sermayesine göre kimler ucuz var. Bir yan sütunda borç oranı var. Yani asetlerin, varlıkların borçlara, toplam borçlara olan oranı var. Burada da bu sütunun da büyük olması iyi bir şeydir. Bir kere en üstte YGYO var. Onun zaten öz sermayesi eksi. O yüzden onu tamamen geçiyoruz. Özetle şunu söylemek lazım. Benim en çok dikkatimi çekenler birisi Akiş GYO, yani AKSGY, birisi İŞ GYO, ISGYO, öbürü de EKGYO, Emlak Konut GYO. İkisi de birincisi hem defter fiyatına göre ucuzlar. İkincisi borçluluk oranı, varlık oranları zaten güçlü. Üçüncüsü EKGYO'da ayrıca bir temettü alma olayı var. Çok çok yüksek bir oran değil ama yine de var. Ve FK olarak da daha da öndeler. Daha da bir miktar daha şey var. Ama asıl en önemli şey her ikisi için de tarihsel piyasa değeri bölü defter değeri oranlarına göre tarihsel olarak ucuzlar. O yüzden bu üçünü öne çıkarıyorum. Ama mesela bunların haricinde Torunlar GYO yine bu listede ön sıralarda. TRGYO yani. O da hem öz sermayesinin altında hem FK'sı güzel, fena değil. Buraları izliyoruz. PAGYO, Özak GY yani ÖZKGY hissesi. Bunlar da yine defter fiyatlarının altında olan ve rasyoları da iyi olan, tarihsel rasyolarına göre de normal olanlar. Yani ucuz da değil, pahalı da değil ama normaller. Alarko GYO, ALGYO, bu da yine benim dikkatimi çeken başka bir şirket olarak öne çıkıyor. Bunun dışında aşağıda mesela Halk GYO var. O da yine defter fiyatının altında. Çok net bir şekilde varlıkları borçlarına göre çok daha yüksek ve FK'sı da düşük. Öbürüsü de YGGYO olarak ifade ettiğimiz hisse. Orada da temettü verimi açısından çok yüksek ve yine öz sermayesine göre de düşük bir şirket olarak öne çıkıyor. En sonda Avrasya GYO var. Bu da yine bu sektörde piyasa değeri defter değerine göre birin üstüne çıkan ilk hisse. Aşağısı zaten daha da pahalı olan şirketler oluyor. Nakit zenginliği çok yüksek bir şirket. FK'sı da yani şey yapılabilir, kabul edilebilir bir rakamda. Yani bu hisseler benim için en önde duran şeyler. İlk üçüm Akiş GY, İş GYO ve EKGYO olarak öne çıkıyor. Halen daha rasyo olarak çok ucuz olanlar. Ötekiler de rasyo olarak normal ama ucuz olanlar aynı zamanda. Yani bunlar da daha ikinci bir seferde şey işte Torunlar GYO, PAGYO, Özak GY, Alarko GYO, Halk GYO, YGGYO ve AV Avrasya AVGYO olarak öne çıkıyorlar. Bunları ben olsam izlerdim. Yani ötekiler bir miktar daha zayıf gibi duruyor. Yani şu soruyu sorabilirsiniz. Temmuz hisselerinde VKGYO vardı. Niçin ondan bahsetmiyorsun? Yani bu piyasa değeri böyle defter değerine göre baktığımız zaman orada VKGYO'nun oranı mesela 1.3, öz sermayesini 1.3 misli üstünden görüyor. FK'sı 14 nerede? Onu da size şuradan bir örnekle gösterelim. Bu mesela HLGYO'nun piyasa değeri bölü defter değeri oranı. Burada izlediğiniz gibi en son 0,8 gibi rasyosunda bir yükseliş var. O bizim için tabii Hani görüyoruz normal tarihsel oranları biraz daha yukarıda ama yani ucuz da değil ama çok pahalı da değil. Yolu hala var gibi bir şey yapmamız mümkün. Evet. Kısaca bunları bir söyleyeyim dedim. Enerjilere geldiğimiz zaman enerjiler bu taraftakiler. Enerjiler için de mesela piyasa değeri, defter değeri, temettü verimi, FK, firma değeri bölü FAVÖK ve firma değeri satış rasyoları bizim için önemli olacak. Burada da benim dikkatimi çeken hisseler AKSEN, ORGE ve ODAŞ mesela, bu üçü benim için ilk üç sırada. Çünkü Aksen'de hem bir kere AKSEN defter fiyatının altında işlem gören bir şirket. Cirosunun sadece bir kat, yani firma değeri bölü ciro olayı şurası en son sütun 1.05 burada da gördüğünüz gibi 4.60'da firma değeri bölü FAVÖK var. Tarihsel ortalamalarına göre de baktığınız zaman Aksen'de hala daha bir ucuzluk var. Yani son 10 yılın rasyolarının altında halen daha yukarıda bir upside'ı var. Aynı şekilde ORGE ve ODAŞ için de öyle. Yani tarihsel rasyolarına göre de ucuz oldukları için öndeler bunlar. Benim için o. Fakat bunların haricinde ENJSA ve Zorlu Enerji'de yine benim enerji sektöründe izleyeceğim şirketler olabilirler bunlar. Yani o açıdan söylemek isterim ben. Ama öncelikle bu üçünü de izlememiz mümkün. Yani bu iki sektörde benim için önde olan hisseleri ben bu şekilde eledim. Söylediğim gibi siz daha farklı bir açıdan bakabilirsiniz. Daha değişik bir açıdan baktığınız zaman belki de başka bir şirket en öne çıkabilir. Ama ben bu açılardan yaklaşınca biraz daha şey. Çünkü son günlerde öz sermayeye göre değerleme biraz daha doğru olabilir gibi geliyor. Çünkü kar, FAVÖK, satış gibi rakamlar virüsten geçtiğimiz bir süreç için tahmin etmesi biraz zor olaylar. Çok fazla değişkenlik arz edebilir bilançolarda. Bu rasyolar o yüzden çok hızlı hareket edebilirler ama öz sermaye daha ağır bir şeydir ve en önemlisi bir şirketin net olarak net aktifidir açıkçası. Bu yüzden bunlar önemli. Tabii en sonda Ayen, Naten ve Aksu Enerji'de açıkçası en Pahalı şu anda enerji şirketleri gibi duruyorlar. O konuda da onu da size ifade ederim. Başka bir kaynaktan bakmayı unutmayın. Mutlaka ikinci bir gözle, hatta üçüncü bir gözle de olaya yaklaşın. İyi bir yükseliş var. GYO'lar için özellikle bir yükseliş var. Baktığınız zaman hala yukarıda bir alan var. Gidebiliyorlar. Yani halen daha bir hareket etmeleri mümkün. Ama bu yani seçici olmanızda fayda var artık bu saatten sonra. Çünkü o ilk rüzgarı aldık yani ilk başta biliyorsunuz borsa önceden fiyata dahil eder. O nedenle hani hızlı önden yüklemeli bir yükseliş yapıp ardından düşmese bile yataya da girebilir hisseler. Yani siz yatayda bir süre harcarken öbür yanda başka rallileri de kaçırmış olursunuz. O nedenle de bunlar önemli. Endeks için söyleyecek bir şey yok. Yani hava fena değil. 115.500'ler önemli bir destek. Asıl destek 113.000'lerdeki destek oldu tabii o son düşüşte. Hala faizler çok düşük. Risk iştahı yüksek. Yani hisse senetlerine alternatif bir durum yok ortada. O yüzden yani bir videomda şunu söylemiştim. Yani bir rally varsa sizin yapacağınız iki şey var. Ya oyunun içinde olacaksınız ya da olmayacaksınız. Dışarıdan izleyeceksiniz. Dışarıdan izlemek istiyorsanız söyleyecek bir şey yok. Oyunun içinde olacaksanız da aşağıda bir stopunuz mutlaka olacak. Yani o stopun üzerinde kaldığınız müddetçe pozisyonunuzu sürdüreceksiniz ve stopu da her yükselişte yeniden siz de daha güncel bir şekilde sokup bu ralliden de faydalanacaksınız. Şu an için yapacağımız başka bir şey yok. 120.000 önemli bir direnç, 124.500 sonrasında önemli direncimiz olarak şimdilik izliyoruz. Evet, bu kadar. Herkese iyi günler, iyi haftalar. Hoşça kalın.